Kahramanmaraş ve on ilde yaşanan depremden olumsuz etkilenen on bine yakın depremzede Edirne'de konaklıyor. Depremzede vatandaşların kiralık evlere talep göstermesiyle birlikte Edirne'de kiralık daireler neredeyse tükendi. iki artı bir ve üç artı bir daire bulmanın neredeyse imkansız hale geldiği Edirne'de emlakçılar gelen talepleri karşılamak için yoğun çaba sarf ediyor. Edirne'ye gelen depremzede vatandaşlar kiralık konutlara talep gösterirken İstanbul'da yaşayan vatandaşlarsa deprem endişesiyle Edirne'de zemini kayalık olan köylerden arsa ve ev arayışına girdi. Fay hattına uzaklığı ve deprem riski az olduğu ifade edilen Edirne'nin rakımı yüksek köylerine talep arttı. İstanbul'da yaşayan vatandaşlardan bazıları Edirne'nin köylerinden müstakil ev ve arsa almayı tercih etti. Kimi vatandaşlar da aldıkları arsalarda prefabrik ev yapmayı planlıyor. Emlakçılarsa kiralık konutlara yoğun ilgi olduğunu belirtirken gelen talepleri karşılayamadıklarını dile getirdi. Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın konut fiyat endeksine göre Ocak ayında endeks değerinin en yüksek artışı gösterdiği alan Edirne, Kırklareli, Tekirdağ bölgesi oldu. Buradaki artış yıllık yüzde yüz yetmiş beşe dayandı. Ocak ayı verilerine yansıyan artışla konut fiyatlarının en fazla arttığı illerden biri olan Edirne'de konut fiyatlarının artmaya devam ettiğini belirten bir başka emlakçı ise arz talep ilişkisine bağlı olarak fiyatların yükseldiğini dile getirdi.